Yeah. Uh. Yine başladı zulme, kahrolasıca ellerle. İnsanlık büründü yine sessizliğe. Kulağı kesilmişçesine, korkma yükselt sesini. Seyirci kalma bu vahşete. Bir cana kıyan tüm canlara kıyar. Binlerce insanlık ölüyor bu kin ve öfkede. Ne kadını kaldı ne çocuğu, bu kör mermiler önünde. Çok uzak değil şikayet mercihi. Allah'ın dua kapıları ellerinde. Tek vücut tek yumruk ol soykırımcı zalimin önünde. Sonu her zaman azaptır. Dünde de bugünde de Rabbim şikayetim sanadır. Haykırışım kahrımdandır, sitemim bedduamdır. Ahım acımdandır, nefretim sancımdandır. Yok edeceksin zalimleri, en şiddetlisi senin intikamındır. Bombalar yağar yağmur gibi, düşer gözyaşlarına sitemi. Düşeceğin gün çok uzakta sanma, azap çekeceğin zaman belli. Şimdi galip geldiğini düşün ama tek galip Allah'ın hak dini. Yine uykular haram, gözyaşlarını düşündüğüm an sarılamaz içimdeki yaram ama kalbim imanla sağlam. Yetmedi mi dökülen bunca kan, zalimde ne arar bir zerre vicdan. Her zaman Allah'tan gelendir en hayırlı intikam. Dinmiyor feryat figan, bu katliamı gördükçe ben yerimde duramam. Çok uzak değil şikayet mercihi. Allah'ın dua kapıları ellerinde. Rabbim sen yardım et bu zalimleri mazlumun başından defet. Bebeklere uzanan elleri kahret, din düşmanlarını perişan et. Dipsiz kuyulara göm tek tek, tüm işgalcileri bertaraf et. Senden başka yok sığınağımız, acılarımıza rahmet et. Bombalar yağar yağmur gibi, düşer gözyaşlarına sitemi. Düşeceğin gün çok uzakta sanma, azap çekeceğin zaman belli. Şimdi galip geldiğini düşün ama tek galip Allah'ın hak dini. Bombalar yağar yağmur gibi, düşer gözyaşlarına sitemi. Düşeceğin gün çok uzakta sanma, azap çekeceğin zaman belli. Şimdi galip geldiğini düşün ama tek galip Allah'ın hak dini.